Merhaba arkadaşlar. Yaren Erva ile oyun saatine hoş geldiniz.
Baba.
Evet. Bugün Yaren Erva'nın temizlik günü değil mi Yaren Erva? Bu gördüğünüz ütü masası.
Lütfen.
Bugün bayağı bir ütümüz birikmiş Yaren Erva. Doğru mu? Bunları sana kim yardım edecek babacığım?
Two.
Ha, kocayı. Kocayı sen mi yardım edeceksin? Evet, ben yardım edeceğim. Aferin sana kocayı. Yardımlaşmak güzel bir şeydir değil mi Yaren Erva?
Evet.
Hadi bakalım sen de geç oraya. Kocayı kaldır oradan. Çünkü sen yapacaksın onu. Evet, kaldır onu bakalım. Aferin. Hadi bakalım. <clears throat> Ütüye devam. Evet, ütüle bakalım Yaren Erva. Ama kocayı yapamaz ki bunu. Değil mi? Sen koca bir abla olarak senin yapman gerekiyor değil mi babacığım?
Evet.
Evet, hadi bakalım. Önce o kazandan ütülemeye başla bakalım. Psst. Bitti, evet. Koy onu. Diğer kazağını al bakalım. Kocayı yardımcı ol bakalım Yaren Hanım'a. Evet. Psst.
Oldu.
Aferin sana. Yaren Erva çok hızlı. Aferin diyoruz Yaren Erva'ya, değil mi? Evet. Ütü masamız gayet şirin. Hanım hanımcık, pembe.
Düştü.
Evet, dikkatli olmamız gerekiyor değil mi Yaren Erva? Onda bir ateş var değil mi?
Orada ateş var.
Evet. Hadi bakalım. Elbiselerimizi yakmadan ütülüyoruz değil mi Yaren Erva?
Evet. Oldu.
Aferin sana. Güzel. Son bir tane mi kaldı Yaren Erva?
Evet.
Ütü. Evet.
Bu benim.
Onu da ütüle bakalım güzelce. Zor bir iş değil mi Yaren Erva ütü? Terledin mi? Bayağı terletti galiba seni. Bitti mi? Aferin sana ya. Alkışlar Yaren Hanım'a. Bugün ütü günümüzdü. Ütümüz bitti. Kocayı da yanında bir arkadaş oldu Yaren Erva'ya. Teşekkür ederiz kocayı. Eline sağlık Yaren Hanım. Herkese bay bay der misin arkadaşlara?
Bye bye.
Görüşmek üzere.
This is.